Sahanın içinde bir ortada top var. İlk koşan sendin.
Abi benim, ben geç kaldım.
Nereye geç kaldın?
Havaalanına gidiyorum.
Hayırdır nereye?
Valerien'in valizi vereceğim ben.
Aman aman. Ayo.
<laughs> Vereyim ya, gideyim vereyim.
Ben vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi gideyim vereyim ya.
Bana kalsa Hatay, İstanbul, İstanbul aktarmalı Paris, Adeo, gracias, teşekkür ederim, merci beaucoup diyelim.
E, ama hediyelerini veremezdim ya. Hediyelerini veremezdim ama. Nutspor ekranından mutlu günler. Fanzin Beşiktaş'ta karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündemini Nihat Kahveci ile değerlendireceğiz. Kaptanım hoş geldin.
Hoş bulduk da bayağı bir keyifli açtın yani yayını.
E, keyifliyim, gitti. Gitti sonunda. Bak valizini de buraya koydum.
Nasıl ya?
<laughs> Bu Valerien'in valizi abi. <laughs> Tabii tabii.
İnanmıyorum sana. Bu ne çabukluk.
Giderken bunu vereceğim eline. İçinde Beşiktaş tişörtü, konç monç. Hadi güle güle. Abi gitsin abi.
O kadar.
Yeter artık. Ya burama kadar geldi. Benim burama kadar geldiyse taraftarına gelmiştir. Olmadı abi. Olmadı, tutmadı.
Bir şey söyleyeyim. Taraftar mesajı verdi mi? İstifa diye bağırdı mı? Değil mi?
Şu operasyonu Fenerbahçe maçından önce yapsa şu anda bambaşka bir tablo vardı. Kim gelirse gelsin. Bu arada gelecek isim çok belli de Şenol Hoca. Şenol Güneş'i getirecekler. İsimler vardı.
Bir şey söyleyeyim. Belli mi? Geldi mi?
Tabii. Geçmiş olsun artık.
Şenol Hoca.
Şenol Hoca geldi abi.
Dört sene çalıştı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
İki buçuk yıllık tabii. İki buçuk yıllık sözleşme imzalayacak.
İki sene şampiyonluk var.
Aynen.
Beşiktaş tarihinde unutulmaz Şampiyonlar Ligi'nden yenilgisiz çıkma var.
Tabii.
O dönemleri hatırladığında değil mi? Bir kişi hayır demez.
Tamam.
Bilmiyorum, şu an Beşiktaş taraftarları yazsın. Ben fazla gelene gidene yorum yapmak istemiyorum. Neden biliyor musun? Biz hep oyun gücü üzerinden bahsettik. Bak Kayserispor galibiyeti, sonra bir Alanya maçı, ilk yarı uçan Beşiktaş üç sıfır, on kişi kaldığında üç bir, sonrası üç üç. O günden bugüne kadar Valerien Ismael üzerinden takımı çok iyi hazırlıyor. Maç içinde gelişme bölümünü iyi yönetemiyor. Maçı da iyi bitiremiyor. Hep dedik.
Kesinlikle.
Nihat abi sen algıcısın. Hakan Gündoğar sen algıcısın.
Şenol Güneş'i getireceksin.
Şenol Hoca'yı getiriyorsunuz. Biz getirmiyoruz bak. Şu an taraftarlar istiyor.
Abi keşke öyle bir gücüm olsa da ben kimleri getirmek isterim.
Yönetim istiyor.
Sen de hep söylüyorsun Pellegrini'yi getiririm diyorsun. Ya öyle bir şansım olsa ben de.
Pellegrini hadi ek yapıyorum şu an.
Kim abi?
Orgeneral Boş. Galatasaray camiasının unutulmaz ismi.
Eyvah.
UEFA Kupası sahibi. Değil mi?
Fatih Hoca olur mu?
Fiorentina, Milan. Milli takımda hocam. O kadar gücüm olsa bak gelir mi gelmez mi onu bilemem. Büyük ihtimal gelmez. Çünkü Galatasaray aşığı. Orada sekiz tane şampiyonluk var.
Tabii.
O kadar gücüm varsa şu an mesela kulübede Fatih Terim, Bu Beşiktaş takımı kırk bin kişi statta o atmosferi görmek ister miyim? İsterim. Gücüm olsa. Ha, Fatih Hoca ister mi istemez mi bilemem. Başkan Ahmet Nur Çebi ister mi istemez mi bilemem. Hani bize diyorlar ya onu getiriyorsunuz bunu götürüyorsunuz.
Ama sen diyorsun ki ben ise ben ben olsaydım, gücüm olsa Fatih Terim'i getirirdim.
E biz hadi o zaman ya, görmek isterim mesela.
Tabii.
Ha, Şenol Hoca'yı da görmek ister miyim? Niye istemeyeyim? İki tane şampiyonluk var.
Doğru.
Şenol Hoca da Türkiye Süper Ligi'nde ilk şampiyonluklarını Beşiktaş camiası altında yaşamış. iki bin ikide de hocam olmuş. Ne kadar iyi bir teknik direktör olduğunu bilen biriyim. Çalıştığım için. Beşiktaş taraftarı da o günleri hatırladığında, şu döneme baktığında, şu konjonktürde, hani müsait olanlara baktığında Şenol Hoca ismi önde çıkıyor. Tabii Sergen Hoca konuşuluyor ama Sergen Hoca da iki kere istifa etmiş. Ahmet Başkan'la bir yaşadığı transfer süreci var.
Olmaz. Olmaz.
Bir aydır imzalar atıldı atılmadı olmaz gibi gözüküyor.
Olmaz.
Ama Sergen Hoca'ya da bir tane Beşiktaşlı'nın hayır diyeceğini düşünmüyorum bak bu arada.
Yok. Demiyor ama şöyle bir düşünce var kaptan. <coughs> Şenol Güneş Beşiktaş'tan ayrılırken bazı sorunlar oldu. Milli takımda hem Beşiktaş çalıştırdı hem milli takımı çalıştırdı. Beşiktaş taraftarının belli bir kısmı Şenol Hoca'ya kırgınlığı vardı. Bak, haklılardır, kesinlikle bir şey söylemiyorum.
Haklılardır.
Severler, sevmezler. Ama şu anda tek düşündükleri şey var. Şenol Hoca bu takımı ayağa kaldırır. Bu futbolcuların performansını arttırır. Daha önce çünkü bunları yaptı. Gomez'ler, Sosa'lar, Talisca'lar, Aboubakar'lar, Cenk'ler müthiş performans verdi bu futbolcular.
Cenkler
Şimdi diyorlar ki ya bizim elimizde Dele Alli var. Bizim elimizde işte Muleka var, N'Koudou var, Weghorst var, Raşit Ghezzal var. Bunlar var. Bunlar, şimdi böyle bir durumda inanılmaz işler çıkartır. Şenol Hoca'nın da söylediğini sana söyleyeyim mi? Bak buradan ilk kez söylüyorum, bunu tuttum. Şenol Hoca diyor ki son yılların en iyi kadrosu Beşiktaş'ın.
kadroya bir şey diyebilir miyiz?
Asla.
Dele Alli var dedin, isim olarak var, sahanın içinde performans olarak yok. Ama ondan performans çıkarabilir mi Şenol Hoca?
Çıkarır.
Çıkarır. Kimlerden neleri çıkardı? Taraftar o günleri hatırladığında tabii ki mutlu oluyor. Şenol Hoca da bu takımı oynatır diyor. Bu takım iyi takım bak. İlk günden beri söyledik. Ve şimdi bazı konuları da ayırt etmemiz lazım. Bir kere Beşiktaş Valerien Ismael'le yaklaşık altı yedi ay kaybetti. Zaman kaybetti. Bak şu an dünya üzerinde en önemli şey zaman. Bir dakika, bir saat, bir gün çok önemli.
Tabii.
Öyle bir çabuk değişiyor ki gündem. Hani bu zamanı kaybetti.
Çocuklar nasıl büyüyor anlamıyorsun.
Ama Başkan Ahmet Nur Çebi, işte Ceyhun Kazancı, o zamanki yöneticiler bir karar verdi, bir proje dedi. Valerien Ismael'i getirelim dedi. Pinheiro'yu konuştular.
Şu an gördüler ki bu iş Beşiktaş'ta olmuyor. Çünkü ne? Beşiktaş taraftarı şampiyonluk bekliyor. Beşiktaş taraftarı kupa kazanmak bekliyor. Burası insanların teknik direktörlerini geliştirme, oyuncuların kendilerini geliştirme yeri değil. Burada hazırların oynaması gerektiğini net bir şekilde gördüler. Bir kere taraftar istifa dedikten bir hafta sonra alınan skordan sonra taraftarın söylediğini dinleyip onların kılavuzluğunu görüp bu kararı vermeleri mutluluk verici. Bu tarafı da takdir edelim. Yanlışa yanlış, doğruya doğru. Çünkü son söz Beşiktaş'ta her ne kadar başkanda da olsa o başkanı yönlendiren taraftardadır.
Tabii.
Taraftar istifa diye bağırmasa, ben Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasını on gün önce dinledim.
Tabii. Arkasındayız dedi ama sen ne dedin?
Valerien İsmail'in arkasındayız ki bu cümle Türkiye'de kullanılacak en tehlikeli cümle dedik mi?
<laughs> Evet.
Yani biz deyince belki almaz geçiyorlar ama karşılığı on gün sonra hocanın gitmesi oluyor. Ya, şu an doğru karar. Çünkü taraftarla Valerien Ismael'in ilişkisi kesildi. Ama Valerien Ismael'in ilişkisi bence geldiği ilk gün Trabzon maçı sonrasında evet Önder Hoca, Sergen Hoca döneminde kötü oynayan Beşiktaş, orada da bir katkı var. Avrupa'ya gidemedi. Bir kere orada başladı.
Tabii.
Sonra sezon başladı. Hocam dedi ki yüz elli maçtır ben dedi üç dört üç oynuyorum dedi. Üçlü sistem oynuyorum dedi. Transferler yapıldı. Sampdoria maçı öncesi bir kamuoyu algısı, bir baskı, dörtlü sistem.
Hop.
<clears throat> Ligde hep dörtlü oynayan Beşiktaş izledik. Lige de iyi başladı.
En çok, en beğendiğim olay ne biliyor musun? Çok güzel bir örnek verdin. Dedin ki bu takımda karides var.
Evet.
Kalamar var. Ee, bir, bir şey daha vardı. Sen ne yedik ya Porto'da ya?
Midye var.
<laughs> İstiridye, istiridye, istiridye.
İstakoz var. İstiridye var. Her şey var.
İstiridye var. Her şey var.
Kapuska çıkıyor dedik.
Kapuska çıkıyor. Nasıl olacak abi?
İşte kapuska çıkarsa
Peki Şenol Hoca şimdi ondan bir paella yapar mı?
vallahi deniz ürünlü paella fırsatı var. Yapma ihtimali yüksek mi? Var. Neden? Daha önce yaşanmışlık var. İki tane şampiyonluk yenilgisi Şampiyonlar Ligi'nden çıkan. Beklenti bu olacak. Ama şimdi Şenol Hoca geldiğinde de Şenol Hoca tek yöneten olmak ister. Ki hakkı mı hakkı. Türk futbol tarihinin en büyük başarısı onda milli takımda iki bin üç Dünya Kupası üçüncülüğü ki kadrodaydım. Biliyorum hocayı. Çok detaycıdır.
Tabii.
Bu, bu der yamuk der şuraya koyar. Hakan'ım öyle değil, bu koltuğu biraz daha yana al der.
Neler o. <laughs> Of of of.
Orada da bir sportif direktör var.
Bizi bizi bile düzeltiyordu yani.
Bak orada da bir sportif direktör var.
<laughs> Kalır mı?
Bence zor.
Vallahi bir açıklamalar duydum zamanında.
Açıklama ya her seferinde söyledi bunu.
Sanki Ceyhun Bey'le ilgili o olursa olmaz gibi ama sonrasından onu da yalanladı.
Yani Şenol Hoca aynen.
Hani öyle bir durum yok dedi.
Yalanladı da.
Ama bak Şenol Hoca, Mustafa Hoca, Fatih Hoca, onların olduğu yerlerde yöneten onlar oluyor genelde.
Tabii canım yani.
Şenol Hoca da zaten yönetme en önemli özelliklerinden biridir. Bir sportif direktör transfere karışan o bu şu ister mi bilmiyorum. Hani bunlar da konuşulur.
Şenol Hoca transfere çok girmez.
İyi oyuncu al yeter ki.
Ha iyi oyuncu al yeter ki ona yani. O der ki tamam bu iyi oyuncu bunu al der.
Evet.
Sorarlar hocaya işte beş tane isim verirler. Bak bu hepsinden daha faydalı olur. Ben bundan faydalanırım der. Onu al, o alınır.
Valla bu dönemde Şenol Hoca geldiğinde kimsenin hayır diyeceğini düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Ekim ayındayız. Biliyorsun yani zor bir dönem. Boşta kalan hocalar belli, alternatifler belli. Şenol Hoca da bu alternatiflerde şu an bir numara gözüken teknik direktör. Çünkü bir geçmişi var Beşiktaş'ta.
Tabii.
Yaşanmışlık var, başarı elde etmiş. Taraftar Beşiktaş takımını izlerken mutlu olmuş futbolundan. Zaten bu seneki en büyük eksiklik o. Kadro iyi, otuz dakika iyi oynuyoruz, altmış dakika kötü oynuyoruz. Niye bu diyor. Ya bir şey söyleyeyim. Beşiktaş hep ilkleri başaran bir takım.
Tabii.
Yenilgisiz şampiyon olmuş. Bu sene bir ilki başarıyor. otuz birinci saniye Hatay'a gol atıyor. Taraftar böyle yapıyor. Oh diyor, ne güzel rahat bir maç izleyeceğiz.
Vallahi demedim. Yemin ediyorum demedim.
Demedin mi? Ben dedim ya.
Vallahi demedim. Evren Gözde, Serkan Korkmaz burada bizim Muhammedler canlı şahit.
O zaman işte Beşiktaş'ın sıkıntısı net belli. otuz birinci saniyede gol atıp rahat maç izlemiyorum diyorsan zaten olay bitmiş.
Yemin ediyorum tek bir şey söyledim.
O yüzden de hoca gitti.
Herkes canlı şahit. yirminci dakikadan sonra Beşiktaş'ın temposu düşecek. Yavaş yavaş geri çekilecek. altmışta tamamen geri çekilecek. Geçmiş olsun Beşiktaş iki bir maçı kaybedecek dedim. Evren de Serkan Korkmaz da canlı şahit.
Bak otuz birinci saniyede gol attı. Ligin en erken golü mü? Bir ilki başardın mı?
Evet. Evet.
Muhteşem bir olay.
Muleka'nın pas.
Sonrasında bunu düşünen Beşiktaş taraftarı. İşte zaten olay bitmişti.
Bitmiş.
Biz daha Alanya maçından bugüne kadar Sivas'ı Karagümrük'ü kazandığında, Fenerbahçe beraberliği, Trabzon beraberliği, Giresun deplasmanı kazandığında bunlardan bahsettik. Biz kötü olduk. Boş ver biz kötü olalım. Beşiktaş iyi olsun.
Aynen öyle.
Beşiktaş iyi oynasın, taraftar keyif etsin.
Kesinlikle.
Biz doğruları söyleyelim.
Dün bir yorum okudum. Çok güzel bir şey. Ee, birisi yazmıştı. Diyor ki işte Ceyhun Kazancı ile Şenol Güneş çalışır mı çalışmaz mı? Beşiktaş'ın menfaati için ne iyi olacaksa o olsun. İster çalışsın ister çalışmasın lazım. Çok güzel bir şey.
Muhteşem bir konuya denk geldim. Abi olayın içinde Beşiktaş varsa şu bireysel sıkıntıları bırakacaksın.
Tabii.
Beşiktaş'ın başarısı için oturacaksın, anlaşacaksın, çalışacaksın.
Aynen öyle.
Bu kulübü bireysel bir kişi yönetmiyor.
Tabii.
Bireysel hiç kimse bu kulübün sahibi değil.
Hiç kimse yok. Tabii tabii tabii. Bu kulübün sahibi Beşiktaş taraftardır.
Bak başkan var ya, Başkan Ahmet Nur Çebi Valerien Ismael neden yolladı biliyor musun? O otuz bin kişi, kırk bin kişi tribünde istifa dedi.
Tabii canım. Tabii.
Onu bir kenara not aldı. Bir bakalım dedi, bir sonraki maç ne olacak dedi. Hatay maçında da iki bir yenilince bence o yüzden yolladı. Son söz taraftarda.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Ve doğru olan da budur.
Abi doğru olan bu. Şimdi de mesela bazı şeyler duyuyorum. Ya ben Şenol Hoca'ya çok yakın insanlarla konuştum. Şenol Hoca e, kesin olarak Beşiktaş'ın başına geçecek ama bir yandan da yabancı hoca arayışları var. Ben de diyorum ki Gerrard diyorlar, Bielsa diyorlar.
Kimi arıyorlar? Olmaz.
Abi herhangi ayrı, tamam kabul ediyorum.
Bielsa'ya bak, hayır demem. Hocaların hocası. Keşke olsa.
Kesinlikle. Bence imkansız da.
Yani zor.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Bir, mali yükleri. İki, geldiğinde Dünya Kupası arasında birçok futbolcuya yolları belki de ayırmak isteyecek, yeni transferler isteyecek. Yani kulübü tekrardan bir ekonomik darboğazın içine sokar.
Bence çok futbolcuyla yol ayırmak istemezler. İyi bir kadro var.
Var da abi yine de hani her gelen yeni teknik adam bir gövde gösterisi yapmak istiyor. Yabancı, haklı. Yüzde yüz haklı. Bir de
Bu benim takımın değil, ben kurmadım. Şu oyuncu olsa daha iyi olur'a girerler, o ayrı.
aynen. Şimdi bir de şöyle düşün. Gerrard geldi diyelim Beşiktaş'a. Tamam. Ümraniye maçını kazandı veya kaybetti. Galatasaray maçını kaybetti. Sonra içeride ilk oynayacağı maçta o tribünler yine Şenol Güneş, Sergen Yalçın diyecek.
Abi kredisi olan bir teknik direktör lazım. Gerrard futbolculuğunu her Beşiktaş taraftarı bilir.
Aynen öyle.
Çok büyük futbolcuydu.
Tabii.
Teknik direktörlüğüne de iyi bir başladı ama son dönem Aston Villa'da bekleneni yapamadı. Beşiktaş'a şu an olmuş, tecrübeli, bu camiayı iyi tanıyan, bu oyuncularla iletişimi iyi olacak, tekrardan o birlik beraberliği sağlayacak bir teknik direktör gerekiyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden de Şenol Güneş ismi bir numarada. Doğru mu? Doğru.
Yüzde yüz doğru.
Ondan başkası herkes şu an hani yabancı getirdiğinde çok tartışılır.
Çok.
Hani bak Rıza Hoca'yı düşünürsün, Sergen Hoca'yı düşünürsün, Samet Hoca'yı düşünürsün, hiçbir şey demem. Çünkü bu camiayı bilen insanlar şu an ne lazım olduğunu.
Tabii.
Ama Gerrard, gözünü seveyim, kaç tane Beşiktaş maçı izledi de Gerrard'ı getirecek.
Tanıyana kadar zaten iki ay geçecek tabii.
Yani tamam diyeceksin ki İngiltere'de oynayan oyuncular var, Redmond'larımız, zamanında Gedson'larımız, Masuaku'larımız, Delali'lerimiz.
Tanıyana kadar iki ay.
Yalnız bir Delali var.
Abi onu aşıyı yapar yalnız.
Şokum ya.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Ya şokum ya.
Şenol Hoca Dele Alli'ye aşıyı yapar diyor.
Şokum ya. Bak Hakan, biz de futbol oynadık.
Biraz. <laughs>
Dele Alli'ye, Dele Alli'ye her futbolcu saygı duyar. Ama bir maç kötü oynadı, iki maç kötü oynadı, üçüncüde onun yerine oynayan oyuncu böyle düşünür.
Ya ben niye oynamıyorum der kötü oynadığını gördüğünde.
Tabii.
Gedson demiyor mu zannediyorsun?
Diyor tabii canım kesin.
Biz de diyorduk yani benim yerime oynayan kötü oynadığında ya hocaya bak ya adil değil, adaletli değil, onu seviyor, aa, babası oynatıyor dedik, hepimiz dedik.
Tabii. Doğru.
Bunlar çok normal şeyler. Beşiktaş son dönemde bunu yaşıyordu.
Aynen öyle.
Dört maçlı Dele Alli izliyoruz. Ne yaptı dört maçta?
Çok kötü. Çok kötü. Çok çok.
Yani Gedson'u kesiyorsun.
E,
İyi oynayan Salih'i her maç oyundan alıyorsun.
e, Josef ayakta duramıyor ya.
Evet. Masuaku futbol sadece topa sahip olduğunda oynanan bir oyun değil. Top rakipteyken bir bas.
Ah bir de Maso, ma, ya golde orta yapılırken neredesin?
Ya Kamil topu aldı. Mevsim yazdan kışa döndü.
<chuckles> Kışa döndü yok.
İlkbahardan sonbahara döndü. Kötü de kontrol etti.
Tabii tabii.
Masuaku izliyor. Kes diyor. Kes. Bir kesti. Çat golü yedin. Ya, ya çok enteresan işler var ya.
Bu kadar rahat kesilmez ya.
Gerçekten.
Vallahi ya ben çok garipsiyorum.
Ama net takımın içinde bence sorun vardı. Weghorst'un açıklaması kesildi diyorlar. Çevrilmedi diyorlar. İkinci yarı sağ yüz metre oluyor bana diyor. Haklı mı haklı?
Senin şey geldi benim aklıma.
Dili çıkıyor.
Ben gidiyorum kale gidiyor diyorsun ya.
Evet, onu yaşıyor.
<laughs>
Kaleye gitmek istiyor, kale geriye gidiyor.
Tabii.
Yetişemiyor. Yani bütün sorunlar artık göz önüne çıktı. Şimdi bir karar verildi. Abi bizde şey vardır ya, Allah rahmet eylesin, ölünün arkasından konuşulmaz, gidenin arkasından da çok konuşulmaz. Ama şöyle bir gerçek var ya. Bir karar verdiniz, döndünüz ama şu, şunun ikisinin arasındaki zamanı boşu boşuna Beşiktaş camiası kaybetti.
Harcadınız.
O yüzden bence şu an Ahmet Nur Çebi ince eleyip sık dokar. En dokur, en iyi kararı da verir. Şu an Şenol Hoca gibi gözüküyor. Şenol Hoca geldiğinde de, şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben her zaman oyun üzerinden, alınan skorlar üzerinden Beşiktaş'ın iyi için yorumlarıma devam ederim.
Tabii ki.
Beşiktaş Şenol Hoca'yla da kötü oynadığında kötü konuşurum, iyi oynadığında iyi konuşurum.
Tabii ki canım. Bizim işimiz bu.
Ama önemli olan Beşiktaş'ın adına hayırlısı olması. Bu kadro şampiyonluk yarışı içinde halen olabilecek bir kadro. Oraları kovalayabilecek bir kadro. Şimdi Türkiye'de ister istemez bir Jesus gerçeği var. Sahanın içi, sahanın dışında karizması, duruşu var. Onun karşısında da bir Şenol Hoca Beşiktaş adına güçlü bir figür olur.
Şunu soracağım sana. Sen çok iyi tanıdığın için. Tecrübeli kaleciye çok inanır. Mert kaleye geçer diyorum ben. Ersin, Ersin, Ersin.
Evet, Şenol Hoca tecrübeli oyuncuyu.
Ersin bir türlü düzelemedi. Sözleşmesini de aldı ama bu kadar kötü goller yemek çok anormal.
Abi ligde şut oranına göre hani kalesine geldiği şutlarda en çok gol yiyen takım Beşiktaş yani.
Kaptan şöyle bir sıkıntı da var. Tamam Ersin'in golde çok ciddi hatası var da o kadar büyük bir taktik hatası var ki Valerien'in.
Tabii tabii.
Abi sol bek Kaan Kanak seksende giriyor. Sabah'ın yerine. seksen üçüncü dakikaya kadar sol açık oynuyor. Sağ kanada geçiyor.
Sen doksanda Umut'u oyuna alıyorsun.
Abi seksen yedide on numara pozisyonuna geçip şut atıyor. Çünkü sol ayaklı. Volkan biliyor şut atabileceğini. Volkan Hoca.
Şut atıyor.
Ve gol.
Bizim Umut Meraş da dönüyor sırtını, toptan korkuyor.
<laughs> Yani anladın mı? Ya inanılmaz şeyler ya.
Ya çok enteresan işler. Zaten sonucu belirlediler.
Şenol Hoca gelince bence bunların hepsi tek tek düzelecek gibi bir hava var.
Karar verdiler.
Beşiktaş taraftarı öyle hissediyor diyeyim.
Abi Şenol Hoca skor ister.
Tabii.
O yüzden en iyi, isim olarak en güçlü, en hazır oyuncularla oynar. Hep de oynadı zamanında.
Tabii.
E Mert'le beraber Avrupa Şampiyonası'nı hatırla.
Tabii.
Fransa galibiyetleri değil mi?
Müthiş. Müthiş oynadılar.
Mert'i de iyi tanıyan bir hoca.
Ne vereceğini biliyor.
Mert de iyiyse zaten biz de biliyoruz ne verebileceğini.
Umut'u da çok iyi tanıyor mesela.
Çok iyi bir kaleci.
Belki Umut da o performansa geri dönecek.
Yani orada bile bir değişiklik olabilir.
Tayfur Bingöl mesela bence neden oynamıyor anlamış değilim.
Kullanır. İyi olanı oynatır. Hiç ismine bakmadan.
Şimdi Weghorst, Cenk, Muleka. Ya Muleka'nın attığı.
Belki dört dört iki izleyeceğiz.
Abi Muleka'yı nasıl çıkartır? Aklıma geldikçe tansiyonum çıkıyor. Burnum kanayacak gibi hissediyorum ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş'a geldiğinden beri en iyi asistini yapan bir oyuncuyu devre arası çıkardı.
Vallahi delirdim ya. İyi de oynadı.
İyi oynayanı sevmiyordu Valerien Ismael ya. N'Koudou iyi oynuyordu, çıkarıyordu. Rozier iyi oynuyordu, çıkarıyordu. Salih orta sahanın Josef Dele Alli oynarken ikisinden daha iyi oynuyor, onu çıkarıyor. İyi oynayanı sevmeyen bir teknik direktörü vardı Beşiktaş'ın ya.
Abi Jo- ya Josef beş maçtır inanılmaz kötü.
Gerçekten ya. Ona da bir mesaj verelim ya.
Abi Josef ne yapacağız bilmiyorum ya.
Ya Josef, biz en çok seni övdük. Bir Ankara Gücü maçı, evet yaşadığın olay çok ağır. Hep sana sahip çıktık. Bizi bırak, ülke sahip çıktı. Ama sen bundan sonra oynadığın maçlarda iyi oynayıp sana bu sahip çıkan Beşiktaş taraftarına gereken cevabı vermen gerekirdi. Yoksun Josef.
Hiç yok.
Yoksun.
Sıfır.
Sahanın içinde yoksun.
Sıfır abi.
Yani benim anlamadığım konu bu. Geldiğinden bugüne kadar istikrarlı bir şekilde hep on üzerinden sekiz oynayan, işin defansif, ofansif tarafını yapan Josef, sana ne oldu?
Galatasaraylılar nasıl almadık diyordu bir de yani.
Evet, sana ne oldu?
Galatasaray biz bunu nasıl almadık diye düşünüyordu yani.
Sana ne oldu ya? Sen bu takımın kaptanısın. Her şeye giriyordun, kavga oluyor, ağırıyordun.
Yok abi yok. Çok geri. Tabii.
Ayırıyordun. Sahanın içinde bir ortada top var. İlk koşan sendin.
Abi benim ben geç kaldım.
Nereye geç kaldın?
Havaalanına gidiyorum.
Hayırdır, nereye?
Valeri'nin valizi vereceğim ben.
Aman ha. Ayo.
<laughs> Vereyim ya, gideyim vereyim.
Ben vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi gideyim vereyim ya.
Bana kalsa Hatay, İstanbul, İstanbul aktarmalı Paris, Adeo, gracias, teşekkür ederim, merci beaucoup diyelim derdim.
E, ama hediyelerini veremezdim ya. Hediyelerini veremezdim ama. Ben hediyelerini veremezdim ben.
Onu da söyledim.
Nihat abi çok teşekkür ediyorum.
Abi bizde önemli olan bir şey söyleyeyim. Bundan on yıl sonra Valerien Ismael dönemini Beşiktaş taraftarlar hatırlayacak mı? Beşiktaş tarihinde yer alamadı.
Alamadı, alamadı.
Önemli olan bu. Yolu açık olsun, gittiği yerde başarılı olsun, çok büyük teknik direktör olsun ama Beşiktaş'ta olmadı.
Alamadı. İnşallah.
Bu da bir işin gerçeği.
Beşiktaş'ta uzak dursun.
Yani şu an uzak dur.
<laughs> Nihat abicim ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Ee, değerli izleyenler görüşmek üzere.
Hemen hadi havalimanına.
Ben kaçıyorum. Havaalanına gideceğim. Ee, kendinize iyi bakın.